Esma, sence doğru olabilir mi bu?
Bu ailede her şey doğru olabilir Seyit.
Ali ile bir konuşsam mı acaba?
Sen karışma. Selahattin lafıyla olmaz bu iş. Sonra sen kötü olursun.
İyi de nasıl emin olacağız?
Başka çare yoksa Selahattin'in dediği gibi Cemal Ali'yi takip etsin. O zaman öğreniriz eğriyi doğruyu.
Bakıyorum da odayı hemen temizlemiş, yatakları toplamışsın Esma Ana. Bu ne acele?
Bir sen eksiktin.
Sen o kadar lafı ithamı işit, ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi bu evde kalmaya devam et. Oh ne ala.
Bana bak, terbiyesizlik etme, haddini bil.